Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Super Bear Adventure oynuyoruz. Bugün de mobil oyun videosu çekeyim. Aynı şey gibi o kadar arkadaşlar. Bu arada bugün cuma. Ee, namaza gitmeyen ama video çeken olsun. Neyse. Ben biraz kasmıştım. Şöyle göstereyim. Ne bileyim e, yani Cuma'ya gitmedim, o kadar da gitmedim zaten. Ee, bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar buradayız. Her neyse. Ee, şöyle arkadaşlar size bakmamız gizemini göstereyim mi? Göstereyim bence. Abi düşmüyor. Arkadaşlar ben şeyden bir şey bakacağım. Ee, nereden? Hah, Play Store'a. Arkadaşlar geldim. Bir şeye baktım da şimdi. Ee, bunu neyse alırız. Bir çıkandı. Nasıl alacağız? Acaba kuzenim olsa var ya, yardımlaşma yapar. Ah be. Uzun zamandır da Baklamas'a gitmem de. Of. Hayır düşme. Şurada bir video çıkıyor. Düşüyor mu? Abi düşme, düş, düşme. Seveceğim de videodayım. Güzel. Aferin. Bana iyi ama. Ay. Uy.
Bak Allah'ını seviyorsan gitme. Aa, lan o da düştü var ya. Neyse. Arkadaşlar sinirlendim ya. Ha neyse şey ee, taş e, karı taşı üste koyun, ha neyse. Kaydı tekrar başlat. Arkadaşlar yaptım gibi. Şimdi hadi. Aga be. Aa yaptım arkadaşlar. Yemin ettim yaptım da. Reklam çıktı ya. Neyse. Neyse. Arkadaşlar burada pek bir şey yok yani. Orada bir şey mi vardı lan? Hiçbir şey yok. Arkadaşlar buranın ee, bir şey. Arkadaşlar bence yeter reklamımız ya. Yemin ediyorum. Korkudan sıçradım. Koltuktayım da. Neyse arkadaşlar dönelim. Arkadaşlar şurada bir şey mi var? Hiçbir şey yok mu şurada? Şurada bir şey mi var değil mi? Ee, arkadaşlar neden oraya gidelim?
Bir şey. Şurada parkur yapacağım. Kuzenimle gelin de. E, yeni bir tane daha geldi de. Neyse. Hani zaten bu oyunu çok girmem. Ben ancak kuzenimle falan izledim. Öyle arkadaşlar. Burada şey yapıyorsunuz. Böyle işte. Arkadaşlar şu yerde buradan çıkıyorsun. Yeni gelen yeni gelmeden bir şey. Bu da da platform parkur. Böyle parkur yapıyorum. Evet. Fortuna götüreyim mi? Şey. Arkadaşlar valla şey size bir gizem daha göstereyim mi? Ben biliyorum. Yani bilmiyorum da aklımda canlandı şimdi. Şurada bir şey var. Şuradan çıkalım. Bu da bir gizem daha var. Onu geçiyorsun. Ve bak. Oo, wow. Arkadaşlar bu güzel. Arkadaşlar. Çıkalım. Arkadaşlar çıkalım. Böyle. Her neyse yapılacak bir şey kalmadı. Ana şey. Aa, arkadaş. Aa, arkadaş. Ay, araba. Ay, arkadaşlar bana böyle gidiyor.
Neyse arkadaşlar. Ah. Neyse. Artık bayılacağım. Ah. Arkadaşlar bay bay. Hadi bay. Aa, baş. Arkadaşlar bay bay.